Elazığ'da Fırat Üniversitesi ev sahipliğinde on on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında yedinci Uluslararası Hidrojen Teknolojileri Kongresi düzenlenecek. yedinci Uluslararası Hidrojen Teknolojileri Kongresi, Fırat Üniversitesi'nin ev sahipliğinde on on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mühendislik Fakültesi Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Kongre ile ilgili yapılan açıklamada sunumlar, genel oturumlar ve konuşmalardan oluşan bu kongre, enerji teknolojileri üzerinde çalışan hidrojen araştırmacıları ve mühendislerinin fikirlerini, deneyimlerini ve bilgilerini ortaya koyan bir forum görevi görmektedir. Kongre etkinliği çerçevesinde on bir Mayıs iki bin yirmi üçte saat on altıda Elazığ O S B Konferans Salonu'nda hidrojen ekonomisinde bölge için zorluklar ve fırsatlar konulu bir panel düzenlenecektir. Profesör Doktor Adnan Midilli'nin moderatörlüğünde Türkiye ve özellikle Elazığ bölgesi için hidrojen enerjisi konusundaki zorluklar ve fırsatlar tartışılacak, hidrojen teknolojilerine ilişkin düzenlemeler ve politikalar irdelenecektir. Böyle bir yılda stratejik ve çok önemli bir konuyu esas alan etkinliğimizin bir parçası olarak tarihe not düşmek için doksan yedi farklı ülkeden bilim insanlarına ulaşılarak çağrı yapılmıştır. Kongreye on beş farklı ülkeden araştırmacı bilim insanları yüz doksan beş bildiriyi sözlü sunum yapmak üzere katılacaktır. Kongrenin açılış ve davetli konuşmacıları hidrojen enerjisi, yakıt hücreleri, enerji ve temiz enerji konularında dünyanın en etkili bilim insanları arasındadır. Dünyada hidrojen enerjisi konusunda ilk akla gelen isimlerden biri uluslararası bir lider, hidrojen teknolojilerinin önderi ve Hidrojen Teknolojileri Derneği'nin daimi onursal başkanı Profesör Doktor Turhan Nejat Veziroğlu'dur. Bu nedenle kongrede Nejat Veziroğlu ismiyle özel ödül, hizmet ödülü, teknoloji ödülü, genç araştırmacı ödülü ve öğrenci araştırmacı ödülü olmak üzere toplam beş ödül verilecektir. Kongre katılımcılarına Elazığ misafirperverliğini göstermek için vizyon sahibi yöneticilere sahip Elazığ Belediyesi, Elazığ O S B ve Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası destek vermektedir denildi.